Bazı eşler var, söylenir, konuşur, eşini çıldırtma noktasına getirir, o noktadan sonra geri çekilir. Eşi bağırınca, çıldırınca ama sende öfke kontrolsüzlüğü var deyip suçu eşine yükler. Tam eşinin hassas olduğu konuya gelir, iğneleyici bir laf söyler ve iş çığırından çıkar. Ben de ben dışarıdaki, dışarıdaki farklı kadınlar gibi olsam, gibi olsam bana da bakardın tabii. Baban gibi, adam gibi adamsın işte, sen de gurur olsa böyle yapmazsın. <laughs> o annen gibi davranmam lazım. Hayretler içinde duyduğum cümleler gerçekten. Tartışılan konu hiç buralarda değilken sırf can acıtmak için tam can alıcı yerden vuruyor adeta eşini. Sonra evde kapılar çarpılıyor, arabalar yumruklanıyor, sesler yükseliyor. Niye yapıyorsunuz bunu? Neye yarıyor diye soruyorum. Rahatlıyorum ama hocam diyorlar. Hangi duygun rahatladı burada? Ama o da bana yapıyor. O yanlış yaptı diye. Sen de yapmak zorunda mısın? Özellikle hanımefendilere seslenmek istiyorum. Istiyorum. Yapmayın bombanın pimini çekerseniz patlaması kaçınılmaz olur.